Bekçilik yazılı sınavına girecek adayların dikkatine. Arkadaşlar, sınavınız yaklaşıyor ve çoğu arkadaşımız sınava giderken basit bir sebepten ya sınava alınmıyor ya da sizlerin sınava geç kalmanıza sebep olacak durumlar yaşanıyor. Bu gibi sorunlar yaşanmaması adına bu kısa bilgilendirmeyi yayınladım. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor sınava giderken maddeler halinde görelim. 1. madde. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanan sınav giriş belgeniz ve kimlik numaralı nüfus cüzdanı sınava gelirken mutlaka yanınızda olmalı. Kimlik numaralı belgeler aşağıdakilerdir. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı, Pasaport, Sürücü belgesi, Nüfus müdürlüklerin verilen fotoğraflı ve imzalı veya mühürlü geçici kimlik belgesi, kimlik kartı talep belgesi. Pasaport ve sürücü belgesinin geçerliliği devam etmelidir. İkinci madde. Kullanımı doktor raporu ile belirlenen hasta veya engellilere ait cihazlar ile sınava girebilirsiniz. Bunlar: İşitme cihazı, İnsülin pompası, kan şekeri ölçüm cihazı, benzeri cihazlar ve aletler. Yukarıdaki durumlar dışında yer alan malzemeleri sınava getiremezsiniz. Getirirseniz etrafta bulunan esnafa veya emanetçiye vermek zorunda kalırsınız. Üçüncü madde. Getirilmesi gerekenler. Adaylar sınava gelirken yanlarında 2 adet siyah uçlu kurşun kalem, silgi ve kalemtıraş bulunduracaklar. Adaylar sınava bandajı çıkarılmış şeffaf şişe içinde su getirebilecekler. Dördüncü madde. Kesinlikle getirilmemesi gerekenler. Sınava gelirken yanlarında çanta, cüzdan, cep telefonu, saat, kablosuz iletişim sağlayan cihazlar ve kulaklık, kolye, küpe, bilezik, yüzük, broş ve benzeri eşyalar ile her türlü elektronik veya mekanik cihazlarla, depolama, kayıt ve veri aktarma cihazları, databank, sözlük, hesap makinesi, kağıt, kitap, defter, not defteri ve benzeri dokümanlar, pergel, ölçer, cetvel ve benzeri araçlar, ruhsatlı veya resmi amaçlı olsa bile silah ve silah yerine geçebilecek nesneleri bulunan adaylar sınav binasına alınmayacak.